Zigidi zigidi zar. Zapt edilemez ve ipe sapa gelmez zig ve zak yarışmasının yeni bölümüne hoş geldiniz. <laughs> Öncelikle size yarışmacılarımızı takdim edeyim. Mavi köşede bulunan yarışmacımız muhteşem Zig. Kesinlikle. Ve kırmızı köşede bulunan yarışmacımızsa olağanüstü zar. Tabii ki öylesiniz Bayzak. Tabii ki öylesiniz. Ve şimdi de karşınızda ünlü mü ünlü hakemlerimiz. Hakem hazır. Ve hakem yerlerinize. Be -be, be -be, be -be, be -be. Ve hakem başla. Bir kez hazırsa yarışmamızın kurallarını bir kez daha açıklayacağım. Evet Zik, merak etme. Her zamanki gibi, tabii ki. Gerçekten çok basit. 12 farklı türde bulmaca sunacağım ve... Kim daha fazla doğru sonucu bulursa o kazanacak. Herkes kazanabilir. İşte birbirinden farklı 12 bulmacamız. Küp yıldızı, aldatıcı üçlü, yıldız gölgeleri, ikiz yıldızlar, ses dalgaları, uzay kafe, gökyüzünde kayıp, sağlık yabancı karılar yıldız tozu ayna ayna ve Mars Ekspresi Evet yarışmamızı anlamış görünüyorsunuz Peki hakemlerimiz de hazır mı? Öyleyse başlıyoruz. İlk bulmacamızın ismi Küp Yıldızı. Şimdi dönen küpü dikkatle izleyin. Durduğu zaman size gördüğümüz yüzün tam tersi tarafındaki yüzde bulunan resmi soracağım. Çok basit bir bulmaca, ne dersiniz? Pekala, bu deve kuşunun arka tarafındaki resmin ne olduğunu bana söyleyebilir misiniz? Tekrar hatırlayalım isterseniz küpün üzerinde köpek, kedi, saat, elma ve gergedan vardı. Şimdi söz hakemlerimizde. Zig saat diyor. Ve zag elma diyor. Korkarım ikiniz de doğru cevabı bilemediniz. Doğru cevap kedi olacaktı. Evet pekala şimdi sıradaki bulmacamıza geçelim. Şimdi resme çok dikkatli bir şekilde bakın. Birbirinin tıpatıp aynısı değiller. Üç farkı bulabilir misiniz? Şimdi daha yakından bakın. Evet muhteşem Zig. Resimlerin arasındaki farkların ne olduğunu bulabildin mi? Korkarım yine ikinizden de doğru cevap alamadım. Şimdi üç farkı hep birlikte görelim. İlk resimdeki yavru ördeğin naylon torbanın ve anne ördeğin yerine ikinci resimde kurbağa, kese kağıdı ve kuğu bulunuyor. <laughs> Zaka gölgeleri bulmacasına geçelim mi? Tamam. Hangisi resmin doğru gölgesidir? gölgenin doğru gölge olduğunu söyleyebilir misiniz B mi C mi yoksa D mi Süre doldu. Doğru gölgeyi bulabildiniz mi bakalım? Hakemlere bakıyoruz. Zig B şıkkı doğruydu diyor. Ve zak B şıkkı doğruydu diyor. <laughs> Pekala, Zigin verdiği cevap doğruydu. Doğru cevap B şıkkıydı. Şimdi sıra geldi ikiz yıldızlar bulmacamıza. Şimdi altı resme dikkatli bir şekilde bakın ve yerlerini unutmamaya çalışın. Şimdi resimleri kapatıp size bir tanesini göstereceğiz ve sizden onun eşini bulmanızı isteyeceğiz. Evet Zeki ama biraz bekle. Pekala Zig ve Zak. Kartal'ın eşinin nerede olduğunu bana söyleyebilir misiniz? Bakalım hakemlerimiz ne diyecek? Zig dört numara diyor. Ve Zag da dört numara diyor. Hakemlerimiz bu cevaplardan hiç memnun kalmadılar. Şimdi doğru cevabı hep birlikte görelim. Gördüğünüz gibi çiftimiz 2 ve 6 numarada yer alıyor. Pekala, daha önümüzde birçok bulmaca var. Oo, oh, işte sıra geldi ses dalgaları bulmacasına. Önce şu sese bir kulak verin. Bu ses bir çekiçe mi? Bir telefona mı? Yoksa ağaç kesen bir baltaya mı aitti? Tamam çocuklar, isterseniz sesi tekrar dinleyelim. Evet. Şimdi bana bu sesi neyin çıkardığını söyleyebilir misiniz? Bu ses bir çekici mi? Bir telefona mı? Yoksa ağaç kesen bir baltaya mı ait? Pekala hakemlerimize soralım. Zig bunun ağaç kesen bir balta sesi olduğunu söylüyor. Doğru mu? Korkarım ki doğru cevap bu değildi. Ve Zack bunun bir telefon sesi olduğunu söyledi. Evet, bu bir telefon sesiydi. Daha çok yarışmamız var Zig. Şimdi sıra uzay kafe bulmacamızda. Şimdi ekranda göreceğiniz dört seçenekten hangisini bir geyin yiyebileceğini söyleyebilir misiniz lütfen? Şimdi cevaplarınızı alabilir miyim lütfen? Şimdi hakemlerimize dönelim. Zek doğru cevap C şıkkıydı diyor. Doğru cevap C mi? Üzgünüm Zik. Verdiğin cevap yanlıştı. Peki Zag'ın verdiği cevap? ve Zak B diyor. Bu doğru. Geyikler ot yer. Şimdi de sıra geldi gökyüzünden kayıp bulmacamıza. Şimdi ekrana çok dikkatli bir şekilde bakın resmin içinde gizli olan hayvanı bulabilir misiniz? Evet, Şimdi cevaplarınızı alalım lütfen. Zik bir gergedan var dedi. Zaksa bir baykuş olduğunu söyledi. Şimdi hakemlerimize dönelim. Doğru cevabı bilen oldu mu acaba? Korkarım ki ikinizin de cevabı doğru değil. Şimdi resimde gizli hayvanın ne olduğuna tekrar bakalım. Doğru cevap fil olacaktı. Elbette zik bir dahaki sefere. Şimdi sıra geldi sağlık bulmacamızın sorusuna. Pekala, bu üç vitaminden hangilerinin fındıkta bulunduğunu söyleyebilir misiniz lütfen? Senin cevabını alabilir miyim, Zik? Peki ya seninki, Zag? Şimdi de hakemlerimize dönelim. Zag doğru cevabı verdi mi? Evet. Peki, Zik doğru bildi mi? Cevap B vitamini mi? Evet. Gördüğünüz gibi Zik doğru cevabı verdi. Doğru cevap B vitaminiydi. Şimdi sıra yabancı karelere geldi. Ekranda göreceğiniz dört parça arasından hangisinin eksik olan parçanın yerine tam olacağını söyleyebilir misiniz lütfen?

Evet, doğru cevabımız dördüncü parça olacaktı. Tebrik ederiz Zak. Yarışmamıza yıldız tozu bulmacasıyla devam ediyoruz. Şimdi iyi bakın. Bu resim tamamen karıştırılmış. Resimdeki nesnenin ne olduğunu söyleyebilir misiniz? kolay değil zig. Haklısın listen Ama önce saati bekleyin. Zık, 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 zık. Pekala cevaplarınızı söyleyin bakalım zig ve zag. Zık, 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 zık. Sevgili hakemler zig'in cevabı doğru mu? Bu bir baykuş mu? Peki ya Zag'ın cevabı? Bu bir fok mu? Sanırım ikiniz de resimdeki nesnenin ne olduğunu anlayamadınız. Bakalım doğru cevap neymiş? Evet, doğru cevabımız ördek olacaktı. Evet, öyle. Bir ördek. Pekala, sıra geldi ayna ayna bulmacamıza. Şimdi karşınıza üç ters görüntü gelecek. Hangisi orijinal parçanın bir yansımasıdır? Çok dikkatli inceleyin çocuklar. Çok dikkatli inceleyin. süre bir kez daha doldu. Ne düşünüyorsunuz bakalım? Zik? A mı? B mi? Yoksa C mi? Ya sen Zak? Zık, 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 zık. A mı? <laughs> Peki ya Zak? Zig'in verdiği yanıt doğruydu. Resmin aynadaki yansıması aşıkkıydı. Ve şimdi sıra son bulmacamızda. Mars Ekspresi. renkli trenimiz geçerken ona dikkatle bakın. Tren geçip gittikten sonra renkli vagonların hangisinde bir yolcunun oturduğunu sizden bize söylemenizi isteyeceğiz. Dikkatle izleseniz çok iyi olur. Evet, dikkatle izleyin çocuklar. hangi vagonda kartalın oturduğunu söyleyebilir misiniz? Doğru cevap için hakemlerimize dönelim. Zig mavi vagon diyor. Zaksa kırmızı vagon diyor. Doğru cevabı alabildik mi acaba? Bu sorumuza da doğru cevap veren çıkmadı. Öyleyse Kartal'ın hangi vagonda oturduğuna gelin tekrar bakalım. <laughs> doğru cevap yeşil vagon olacaktı. Gelecek programda görüşmek üzere hoşça kalın çocuklar.